Ya sana ne Allah Allah, her şeyi bilmek zorunda mısın?
Evet, her şeyi bilmek zorundayım.
Yo, bilmek zorunda değilsin.
Ben bu, bu sınıfa sınıf annesiysem ben her şeyi bilmek zorundayım.
Bana ne Allah Allah, bir sınıf annesi.
Evet, her şey bu videoyla başladı.
Ve öyle herkes istediği gibi. Aa, kaymakam, başkan olabilseydi herkes istediği gibi olurdu.
Öğrencinin görüntüsünü izinsiz çekmekle kalmayıp sosyal medyada yayınlayan sınıf annesinin ardından Milli Eğitim Bakanlığı harekete geçti.
Konuşmanı kim sağlıyor?
Size ne kimi sağladın? Sana ne?
Ne demek Ne demek Sen öğretmenine de mi böyle konuşuyorsun?
Sana ne Allah Allah?
Bakanlık valiliklere mevzuatta yeri olmayan uygulamalar konulu bir yazı gönderdi. Yazıda bazı okullarda sınıf annesi adı altında velilerin görevlendirildiği, görevlendirilen bu kişilerin sınıfın çeşitli ihtiyaçları için velilerden aidat ve benzeri adlar altında para topladıkları, ders, araç, gereci temin yönünde faaliyetlerde bulundukları ve zaman zaman derslere müdahil oldukları yönünde bakanlığa başvurular yapıldığı aktarıldı.
Sınıfın ihtiyaçlarını giderecek bazı şeyler yapılıyor. İşte araç gereç toplama noktasında bir gayretleri var ama bu velilerin aynı zamanda e, sınıf idaresine, sınıftaki e, çalışma barışını bozacak bazı müdahalelerin olduğu e, bakanlığımıza gelen şikayetlerden belirlenmiş oldu.
Ayrıca bu kişilerin kişisel verilerin korunmasına aykırı olarak öğrencilerin görüntülerini kaydettikleri ve bu görüntüleri çeşitli sosyal medya platformlarında yayınladıkları belirtildi.
İzinsiz çocukların görüntüleri çekiliyor. Bu görüntüler de izin alınmadan e, bazı sosyal medyada yayınlanmaktadır. Bu yanlış bir şeydir.
Eğitim Bir Sen Konya Bir Nolu Şube Başkanı Nazif Karlıer, uygulamanın doğru bir karar olduğunun altını çizdi.
Ders öğretmenleri dışındaki kişilerin eğitim kurumlarına müdahalesi eğitimin niteliğini bozar ve pedagojik ilkelere aykırı bulunmaktadır. Öyleyse bu kişiler keşke daha iyi şeyler yapma noktasında öğretmenimizle, okul idaresiyle e, iletişimde bulunsalar e, ve barışı, yani eğitim barışını bozmamış olsalardı güzel bir uygulamaydı. Ama biraz abartıldığı için bu uygulamanın kaldırılması bizce de doğru olmuştur.
Her şeyi bilmek zorunda mısın?
Evet, her şeyi bilmek zorundayım.
Yo, bilmek zorunda değilsin.
Ben bu, bu sınıfa sınıf annesiysem ben her şeyi bilmek zorundayım.
Bana ne Allah Allah.